Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bir cumartesi sohbetinden daha hepinize merhabalar. Şimdi bu haftaki video için ben işin açıkçası şöyle bir combo yaparım. Çok güzel bir içerikte bizi izleyen arkadaşların karşısına çıkarım diye bir düşüncem vardı. Gerçi büyük bir kısmı gerçekleşti bunun ama <laughs> son noktada gerçekten tatsız bir olayla karşı karşıya kaldık. Şimdi en başından ben bu olayı anlatmaya başlayayım. Şimdi Samsung'un geçen yıl çıkan akıllı bir monitörü var. Smart monitor olarak geçiyor. 32M70 diye. Ben bu monitörü almaya niyetlendim. İşte özelliklerine falan bakıyoruz. En nihayetinde siparişimi de verdim. 4K 60 Hz bir VA paneli olan bir monitör. Şimdi ben size monitörü tanıtacaktım. Hem de monitörü ben kendi ayağıyla kullanmayı planlamıyordum. Bunun için işte North Bayou'nun H100 isimli bir vesa taşıyıcısı var. Hem de bunu tanıtacaktım. Ve tabii bir de bütün bunların dışında bir ekstramız vardı. Bütün bu sistemleri yerleştireceğim masayı da işte kısmen kendimiz yapmış olduk. Hem de onun yapılış hikayesini anlatacaktım. Ama dediğim gibi işte son noktada bir aksilik çıktı. Tabii bu aksilik benim bu videoyu yapmama engel değil. Ben yine videomu hazırlayacağım. Sizlerle paylaşacağız. Artık siz de yaşadığımız aksiliği videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Şimdi işe hafta başında sürpriz bir şekilde bir arkadaşımla biz daha önceden konuşuyorduk. Bu da kendi evinde hobi amaçlı, zevk amaçlı bu ağaç işleriyle, tahta işleriyle uğraşan bir arkadaş. Dedi ki ya hocam ben bir tane büyük bir masa tablası buldum. İstiyorsan sana bundan bir masa çıkartalım. Tamam abi dedim, eyvallah. Tabii gittik biz, masif bir ahşap. Yalnız tek parça masif ahşap derken bu endüstriyel olarak küçük tahta parçalarının birbirine yapıştırılıp bir blok haline getirilmesi sonucu ortaya çıkan bir masif ahşap. Yani gidip böyle tek bir kütükten tek bir parça masif ahşap bizim alacak ne gücümüz var ne kudretimiz var. Zaten muazzam bunların da fiyatları var. Ki bu parçaların bir araya getirilerek elde edildiği masif ahşaplar da yani pek öyle ucuz falan değil. Eğer internetten araştırırsanız bunların çok ciddi rakamlara satıldığını göreceksiniz. Tabii biz arkadaşlar hemen atladık arabaya, gittik bu parçanın olduğu yere. Gerçekten de güzel bir parça vardı elinde. 80'e 130 güzel böyle geniş bir masa çıkıyordu. Benim ihtiyacımı görecek bir masa. Amacımız sadece üst tablasını alıp işte arkadaşa yaptırmaktı. Tesadüf ki işte oradaki ustanın da eli boştu. Biz de ucundan biraz tuttuk. Tabii yaptık ama yani sadece parçaları birleştirme şeklinde orada iş tamamlandı. Yani bu işin zımparası, dolgu verniği, tekrar zımparası, işte belki bir daha dolgu zımpara, ondan sonra son cilası falan filan, bunların hepsi bize kaldı. O gün işte biz 2-3 saat bununla ustayla beraber uğraştık. Biz de yardımcı olduk. Aldık getirdik bunu eve. Arkadaşın da zımpara makinasını ben aldım. Gerekli ihtiyaç olan malzemeleri aldık, eve geldik. Furkan da sağ olsun bayağı yardımcı oldu. Zaten videolardan da izleyeceksiniz, göreceksiniz. <laughs> Biz başladığımızda böyle akşama yakın bir saatlerde başlamıştık.
İlk gün işte ilk zımparası, sonra dolgu verniği, bir daha bir zımpara yaptık, bir daha dolgu vernik yaptık. İşi ertesi güne bıraktık. Ertesi gün geldikten sonra ihtiyaç olan yerlere tekrar bir dolgu verniği yaptık. Son zımparadan sonra yüzey son cila verniğini yapacağımız seviyeye geldi. Onu da yaptık. Zaten videolardan da göreceksiniz. Gayet de güzel oldu. Ben çok beğendim bu masayı. Getirdik, yerleştirdik. Bu North Bayou'nun da H100 isimli bu taşıyıcı, vesa taşıyıcısında montajını ben yaptım. Montajı ile ilgili kısa bir video da var. Muhtemelen ben bunları anlatırken arka planda da bu vesa taşıyıcının montajı, işte masaya bağlanması ile ilgili kısımlarda siz izliyor olacaksınız. Gayet de güzel bir taşıyıcı bu. Bunun bir benzerini de bir ufak modelini, F80 modelini ben Furkan'a aldım. Furkan zaten benden bir gün önce gelmişti. O kullanmaya falan başladı. Gayet de güzeldi. Aslında North Bayou yerine bizim amacımız işte FlexArm almaktı ama FlexArm'ın fiyatları gerçekten çok pahalı. Ben iki tane taşıyıcı ayak aldım, vesa taşıyıcı ayak. Bu her ikisinin fiyatın toplamı dahi FlexArm'ın almayı düşündüğümüz ayağından, vesa taşıyıcı ayağından daha ucuza geldi bize. O yüzden ben North Bayou'ya yöneldim. İnternette bununla ilgili araştırmalar da yaptık. Gayet de güzel bir taşıyıcı ayak. Bu H100 modeli 12 kiloya kadar bu ağırlıkları taşıyabilecek kapasitede. İçinde bir amortisör falan da var. Ayarlarını yapıyorsunuz. Pivot özelliği var. Sağa sola çevriliyor. Yani her yöne doğru hareket ettirebiliyorsunuz monitörünüzü. Yani işte taşıyıcı ayak, monitör, bunların hepsini bir arada kullanmak, dizüstü bilgisayar, ondan sonra PlayStation 5'i bağlayıp işte oradan kullanmak. Diğer taraftan işte Elgato'yu bağlayıp oradan kayıt almak falan, hepsini bir arada böyle kompakt, bir de kendi odamda yapıyor olmak benim için büyük bir kolaylık. Zaten getirdik, kurduk da odaya. Ben bu videoları hazırlamak için salona gidiyordum, televizyonun önüne, canlı yayınlarda bilgisayarı kur kaldır, o kablolar, o karmaşa, tripodları kur kaldır, Elgato'yu kur kaldır. Yani gerçekten benim için büyük zaman kaybıydı. Zaten bu sisteme de yönelmemin birinci sebebi bu zaman kaybını ortadan kaldırmak. Yani benim için işi daha keyifli, daha ekonomik, daha verimli hale getirmek. Velhasıl işte bugün dediğim bu videoyu siz cumartesi günü izliyor olacaksınız. İlk yayınlandığı gün cumartesi günü, bana cuma günü geldi. Cuma günü işte iş çıkışı biz geldik. Ben baktım monitör falan, kutusunda hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra açtık işte kutuyu. Ekranda, arkasında, berisinde çatlak falan yok. Gayet güzel. Biz hemen montajı gerçekleştirdik. Montajın ardından işte ilk kurulumu gerçekleştirmek için monitörü açtık ama ne görelim. Orta tarafın biraz solunda yukarıdan aşağıya beyaz bir çizgi var. Ben tabii hemen internetten bana bu ürünü satan, Trendyol üzerinden almıştım. Satan firmayla görüşmeyi gerçekleştirdim. Gayet de yardımcı oldular. Gerçi yardımcı oldular derken yönlendirme noktasında yardımcı oldular. Çünkü ürün kendilerinden çıkmış. Bundan sonra işte siz Samsung'un Türkiye Yetkili servisiyle görüşeceksiniz. Onlar size gerekli yardımı yapar. Eğer değişim kararı da çıkarsa fiyatı değişse bile ben size aynı fiyattan yine aynı monitörden temin edeceğim. Size aynı fiyattan ben bu monitörden vereceğim. İçiniz o konuda rahat olsun. Arkasındayız ürünümüzün şeklinde böyle beni rahatlatacak açıklamalar yaptılar. Ardından bana verdiği telefon numarasından ben Samsung Türkiye yetkili servisi distribütörü burayı aradım. Buradaki yetkili servisle görüştük. Onlar da bana yereldeki yetkili servise ulaşmam için bana bir telefon numarası verdiler. <laughs> Gerçi bu yetkili servisteki kişi ilk önce hiç bugüne kadar monitörle ilgili bir servis işlemi gerçekleştirmediği için biraz böyle şaşkınlık içindeydi. Konuştum, ben durumu izah ettim. Artık yarın veya pazartesi, salı, ben bugün cuma işte bu videoyu çekiyoruz. Yarın cumartesi. Bu 3-4 gün içinde gelip monitörü benden teslim alacaklar. Artık nasip diyoruz. Yani değişim çıkar. Ondan sonra tamir olur. Paneli değişir. Gerçi ben değişim yönünde bastıracağım. Değiştirilmesini istiyorum. Aynı monitörü yine kullanmak istiyoruz. Monitör çünkü gerçekten çok iyi. Monitörün ben renk başarımını beğendim. HDR'si öyle adamın gözünü acıtan cinsten değil. Benim içeride işte 55 inç bir 4K televizyonum var. IPS paneli var. Gerçekten HDR'si başarısız. HDR konusunda şunun farkındayım. Yani iyi sonuç alabilmek için üst seviye televizyonlardan birini almak lazım. Mümkünse işte bir OLED televizyon falan. Tabii şimdi ben bütçe olarak OLED televizyonların yanına falan yaklaşabilecek durumda değilim. Daha önce de bahsettiğim gibi yani bu sistemi kendi odama taşıyıp hepsini bir araya getirmemin temel amacı verimlilik, yerden tasarruf. İşte beni yormayacak şekilde, basit bir şekilde bütün cihazların işte elimin altında olması maksadıyla ben böyle bir çözüme yöneldim. Aslında iyi de oldu. İşte tek sorun monitörün sıkıntılı çıkması. Gerçi zaman içinde bu 10 gün olur, 20 gün olur, bir ay olur. Bir şekilde bu monitör de değişecek. Yerine yenisi gelecek. Ben hayal ettiğim sistemi kuracağım diye düşünüyorum. Hani bununla ilgili bir engel çıkacağını zannetmiyorum. Yani en kötü ihtimalle bu monitörden Türkiye'de bulunmaz. Bana para iadesi yapılır. İşte aynı monitörü almak isterim ama bulamam gibi bir sorun olabilir. Yani en kötü ihtimal bu. Onun dışında ben yine aynı monitörü kullanmak istiyorum. Bu arada ben size monitörün biraz özelliklerini de anlatayım. Hem monitörü de tanıtmış olalım. Samsung'un bu modeli 32M70 olarak geçiyor. Bu smart monitor. Ben daha önce smart monitor görmemiştim sevgili arkadaşlar. Duymamıştık da. Yani başka markaların smart monitörü var mıdır yok mudur? Bu piyasayı çok yakından takip etmediğim için bilemiyorum ama bildiğim kadarıyla böyle bir monitör yok. Bunu gördüğümde zaten şaşırdım. Çünkü smart monitor, bunun üzerinde Tizen işletim sistemi var. Tizen işletim sistemi sayesinde siz girip işte kendi browser'ını kullanabiliyorsunuz. Tizen'in içinde artık Tizen, Tizen nasıl okunuyor?
Şimdi Tizen işletim sistemi kendi uygulamalar kendi marketinde. YouTube'u, Spotify'ı, işte Netflix'idir, Hulu'sudur, Disney Plus'ıdır, osudur, busudur, Amazon Prime'ıdır, hepsi var. Bunları indiriyorsunuz, gayet de rahat kullanıyorsunuz. Bunun dışında zaten kendi tarayıcısı var. Ben kablosuz touchpad özelliği olan bir klavyem vardı. Bunu bağladım. Zaten videolarda da göreceksiniz. Arkadan USB'den girişi sağladıktan sonra kendi browser'ı üzerinde de çok rahat gezebiliyorsunuz. Oradan film, dizi izleme siteleri, bunlara falan girin çıkın. Gayet rahat, hiç kasmadan güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Zaten uygulamalar üzerinde de hiçbir sıkıntı yok. İşte bunun dışında ofise buluttan erişme imkanı var. Tabii benim en çok sevdiğim özelliklerden birisi de telefonumda Samsung olması nedeniyle bu yeni model Samsung'ların aşağı yukarı 2-3 nesildir bütün telefonlarında var üst seviye. DeX özelliği var. Telefonunuzu getiriyorsunuz, monitörün bir tarafına dokunduruyorsunuz. Bunlar birbiriyle iletişim kuruyor. DeX'i açtıktan sonra telefonunuz artık bir bilgisayar gibi monitörden kablosuz olarak çalışmaya başlıyor. Diğer taraftan da işte touchpad özelliği var klavyemizin. Telefon artık monitörde böyle bir bilgisayar gibi görünüyor. Bu touchpad'li klavyeyle ben gayet rahat böyle güzel bir kullanım gerçekleştirdim. Yani ufak tefek işleri gerçekleştirmek, bir de elektrik tüketimi açısından falan düşündüğünüz zaman, yani televizyonun kendi işletim sistemi üzerindeki browser'dan eğer yaptığınız işler size yetmiyor. Bunun dışında telefonun hızına, gücüne de ihtiyacınızın olduğu bir program var ise çalıştırmak istediğiniz, bu DeX aracılığıyla siz bunu da yapabiliyorsunuz. Arka tarafında iki tane HDMI girişi var. Ayrıca görüntü aktarımı da dahil olmak üzere Type-C üzerinden yüksek hızlı bir veri iletişim girişi de var. Type-C girişi var buranın. Onun dışında bir kulaklık çıkışı yok. Kendi hoparlörleri gayet kaliteli. Herhangi bir adaptör de kullanılmıyor. Kalın bir kabloyla zaten monitörü elektriğe bağlayıp kullanmaya başlıyorsunuz. Kumandasını ben çok beğendim. Kumandanın üzerinde işte Amazon Prime ve Netflix tuşları var. Çok basit, çok sade ama çok kullanışlı. Mikrofon özelliği de var. Bu Bixby özelliği var. Samsung kullanan arkadaşlar bilir. O özelliği istinaden bunu koymuşlar üzerindeki mikrofona. İşte YouTube'u da açtığınızda arama kısmında mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Veya işte tarayıcıyı açıyorsunuz, sesle yazdırabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ben tabii kurulumu yaptım. İki HDMI'den birine dizüstü bilgisayarımı işte oyun oynamak istersem burada. Onun için de ayrıca bir klavye, mouse dizüstü bilgisayara bağlıyorsun. Masaüstü bilgisayar gibi. 32 inç ekranda gerçekten çok keyifli oluyor. PlayStation için zaten söyleyecek bir şey yok. Bunun dışında işte hiçbir cihazı bağlamasanız bile bu smart monitor özelliğinden dolayı açıyorsunuz. Çok düşük enerji tüketimiyle siz YouTube'dur, Netflix'tir, işte Disney Plus'tır, Amazon Prime'dir, bütün bunlara erişebiliyorsunuz. İsterseniz browser'ı açıyorsunuz.
Sonuç olarak ben bu monitörü beğendim. Hiç eksisi yok mu? Evet, bir iki noktada eksisi var. Bir de parlaklık konusunda birazcık sıkıntılı monitör. Bunun için işte dinamik moda geçmeniz gerekiyor. Sonuna kadar açsanız dahi parlaklığı. Eğer ışık vuran bir ortamdaysanız parlaklık konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama sıkıntı derken de böyle yani kullanılmayacak hale falan gelmiyor. Gayet de güzel. Ben videoları falan da ekledim. Siz bu videolardan da göreceksiniz. Hem oyunlarda hem filmlerde hem bilgisayara bağlı haliyle bu şekilde de kullanılabilir. Onun dışında işte benim beğenmediğim bir özelliği de kendi kaidesinin biraz zayıf oluşu. Monitör biraz sallanıyor. Gerçi benim gibi bir vesa mount'a bağlayacaksanız bu konuyla ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız ki şiddetle de bunu tavsiye ederim. Bu benim bugüne kadar pek böyle kullanmayı arzuladığım, planladığım bir şey değildi. Sağ olsun Furkan'ın sayesinde böyle bir şeyin ihtiyaç olduğu kanaatine vardık. Aldık, gerçekten de ihtiyaçmış. Eğer varsa monitörünüzü bu şekilde kullandınız. Vesa mount'lar gerçekten çok iş görüyor, çok kullanışlı. Pivot özelliğidir. Aşağıda, yukarıda, önde, sağa, sola böyle rahatça çevir. Kendi kaidesinin o kısıtlayıcı özelliklerinden kurtulmuş oluyorsunuz. Evet, her şey birazcık böyle macera gibi başladı. Sonu pek iyi gitmedi gibi ama en sonunda inşallah güzel de sonuçlanacak. Bir değişim alacağız biz monitörden. Fakat hafta boyunca işte bu odanın köşesiyle ilgili uğraştık. Masayı yapmamız, gelip işte zımparasıdır, verniğidir, <laughs> cam cilasıdır falandır filandır. Yani bunlar hem eğlenceliydi hem yorucuydu. Biraz da yoğun bir hafta geçirdim bu noktada. Ondan sonra işte Vesa Mount'un montajıydı. Geldi monitör, monitörün böyle çıkması. Eşyalar taşı getir götür. Aslında hafta güzel de bitecekti ama işte o ekrandaki beyaz çizgi var ya. Bütün mutluluğumuzun üzerine örttü geçti gitti. Bakalım neyse artık ilerleyen haftalarda bununla ilgili ben sizleri de bilgilendiririm. Yalnız bu şekilde odamda bir düzenlemeye gitmemin sizin açınızdan da bazı sonuçlar olacak. Nasıl sonuçlar olacak? Hani videoları ben artık bu ortamda hazırlamayı düşünüyorum. Daha rahat hazırlayacağız. Ondan sonra belki de haftalık video sayımız 2'den 3'e çıkabilir, emin değilim. Belki daha fazla canlı yayın olur. Belki işte ortamı biraz daha geliştirebiliriz. Işık noktasında, kamera noktasında bu webcamlerle falan yapıyoruz biz canlı yayınları. Belki daha iyi bir webcam'e yönelebilirim. İhtiyaç mı değil mi daha ona da karar vermedim. Ama birazcık da yavaş yavaş. Yani sonuçta bizim etimiz budumuz belli. Ufak da bir kanalız. Çok küçük bir kanalız. Hani sonuçta sizin ilginiz, sizin bu konuyla ilgili bize olan muhabbetiniz artarsa bizim de kanalımız büyüyecek. Evet arkadaşlar, benim bu haftalık maceram da bu şekilde sonuçlandı. Sizlerle de paylaşmış olduk durumu. Ümit ediyorum ki birkaç hafta içinde bütün işler yoluna girer. İşte en fazla bir ay sürer diye düşünüyorum bu iş. Combo yaparız diye başladık ama işte son hamlede kombomuzu kesti Samsung. Artık Samsung'un hatası mıdır, taşıyıcıların hatası mıdır, fabrikasyon bir hata mıdır bilemiyorum. Yani ekranda kocaman beyaz bir çizgi var. Ben gerçi servis gelene kadar bu hafta sonu bu monitörü kullanmaya devam edeceğim. Servis geldiğinde artık sökeceğiz, kutusuna koyacağız, servise teslim edeceğiz. Yeni monitörümüzün gelmesini bekleyeceğiz. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için sevgili arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.